Festival Park Yenikapı yirmi üç Temmuz on dört Ağustos tarihleri arasında İstanbul Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Festivalde dün akşam D J Mert Hakan performans sergiledi. Ardından Fatma Turgut ve Pinhani konser verdi. İstanbul Festival Park Yenikapı'da Number One standına gelenler İstanbul ve Uludağ Festivali'ne çift kişilik bilet kazanma şansının yanı sıra hem üç yüz altmış selfie'nin keyfini çıkaracak hem de yirmi Hits token para ve sürpriz hediyelerin sahibi olacak. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün sosyal medya hesabından paylaşım yapıldı. Avrupa Hava Seyrüsefer Hizmeti Teşkilatı'nın verileri açıklandı. Buna göre İstanbul Havalimanı günlük bin üç yüz otuz beş uçuşla Avrupa havalimanları arasında birinci oldu. Emirgan'da denize düşerek iskelenin altında mahsur kalan köpek, Sahil Güvenlik Marmara ve Boğazlar Bölge Komutanlığı ekiplerinin titiz çalışmasıyla kurtarıldı. Vali Yerlikaya paylaşımında ekiplerimizi yürekten kutluyorum. İstanbul, can dostlarımızla güzel ifadelerini kullandı. Tesla ve SpaceX'in C E O'su Elon Musk'ın babası Errol Musk katıldığı bir radyo programında şaşırtıcı açıklamalarda bulundu. Musk, oğluyla gurur duymadığını ve Tesla kullanmadığını açıkladı. Elon Musk'ın zekasını kimden aldığı sorusuna da esprili bir dille dehasını kapıdan geçen sütçüden almış olabilir yanıtını verdi. Musk, biz çok tutumlu, cimri bir aileyiz. Eğer bir şey harcamak istersem neden sorusuna yüz tane cevap vermem gerekiyor dedi. Bitter çikolatanın faydaları bir araştırmayla kanıtlandı. Bitter çikolatanın cinsel hayatı canlandırdığı belirtildi. Bitter çikolatanın kalp sağlığına da iyi geldiği vurgulandı. Şevval Şahin tatilinden kareleri sosyal medya hesabından paylaşmaya tam gaz devam ediyor. Peş peşe bikinili pozlarını yayınlayan Şahin bu defa duş alırken poz verdi. Şahin'in pozlarına beğeni ve yorum yağdı. Dünyaca ünlü şarkıcı Billie Eilish sosyal medya hesabında göğüs dekolteli yeni fotoğraflarını paylaştı. Ünlü şarkıcının fotoğraflarına beğeni ve yorum yağdı. Serdar Ortaç'ın eski eşi Chloe Lugnan geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye döndü. Ayağının tozuyla anlaşma yapan model tek bir işten ayda kırk bin T L kazanıyor. TikTok'taki videolarıyla tanınan Mika Can Raun, cinsiyet geçiş süreciyle yaptığı paylaşımlarla olay oluyor. Raun, tek düğmeli hırkasıyla gittiği kahvaltıcıda yaşadığı olayı takipçileriyle paylaştı. Bir kadının kendisine yanaşarak yanındaki adama kendisini gösterdiğini söyleyen Raun, "Memelerimi gösteriyor adama, o kadar gerildim ki bana bir şey yapacak" diye sözleriyle şaşkınlığını paylaştı.
Zeynep Bastık'la boşandıktan sonra adı Çağla Şikel'le aşk dedikodularına karışan Tolga Akış iddialara ilişkin açıklama yaptı. Çağla Şikel ve Akış'ın Edis'in kulisinde dans ettiği görüntülere açıklık getiren Akış, "Ben orada yokum, orası da Edis'in kulisi değil, Alaçatı'da bir mekan" dedi. Heidi Klum Instagram hesabında bikinisiyle çektiği yeni fotoğraflarını paylaştı. Cesur pozlarıyla gençlere taş çıkartan kırk dokuz yaşındaki model on üç dakika içinde on beş binin üzerinde beğeni aldı.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Fenerbahçe transferde hız kesmiyor. Sarı lacivertli ekip Alioski ile kiralık olarak anlaşmaya vardı. on yedi yaşında Bayern Münih'ten Juventus'a transfer olan Kenan Yıldız ortaya koyduğu performansla herkesi kendine hayran bıraktı. kırk dakikada üç gol atmayı başaran Kenan Yıldız hem maçın hem de F C Eş turnuvasının oyuncusu seçildi. Paris Saint-Germain Fransa Süper Kupası'nda Nantes'la karşı karşıya geldi. Yıldız futbolcuların sahne aldığı mücadelede rakibini dört sıfır mağlup eden Paris Saint-Germain kupaya uzanan taraf oldu.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.